Yine en çok tercih edilen araçlardan biri iki bin bir model Focus M K bir bir altı ambiyans güvenlik paketli bir araba. Şöyle ilgilenenler için şeyini göstereyim. İrtibat numarasını ve fiyatını üç yüz kırk sekiz bin lira diyor. Google'a reeloto yazıp arattığınızda ilk çıkan site. Arkadaşlar, bu tarz araçlarla alakalı bilgiler sunuyoruz. Arıza lambası ne anlama geliyor? Bu araçlarda kronik sorunlar neler? Gibi önemli sorular ustaya sor kısmında detaylı bir şekilde açıklanmıştır. Sizin de bu tarz bir aracınız varsa veya araç almayı düşünüyorsanız araçla ilgili yorumları e, Google'a reeloto nokta com yazıp arattığınızda e, ustaya sor bölümünden bilgi almak için kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca parça değişim fiyatları, araç aksesuarları gibi konularda da sitemizde bilgiler aktarmaya çalışıyoruz.